Aşağıda verilen atomlardan hangisi metalik bağ içerir? Metalik bağ metal atomlarında olacaktır. Bu durumda hidrojen ametal, azot ametal, karbon ametal, sodyum 2, 8, 1 şeklinde elektron dağılımı yapıldığından son katmanında bir elektron olduğu için metal, klor ametal. Ve sorunun cevabı D seçeneği sodyum metalidir. Metallerin iletkenliği ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Metaller elektron hareketiyle iletkenliği sağlarlar. Dolayısıyla fiziksel bir olaydır. Değerlik elektronlarının serbestliğinden kaynaklanır. Doğru. Katı halde elektrik iletkenliği gerçekleşmez diyor. Hayır. Metaller katı halde de elektriği iletirler. Dolayısıyla doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Aşağıda verilen maddelerden hangisi katı halde elektrik akımını iletir? Katı halde elektrik akımını ileten metallerdir. A seçeneğindeki sodyum klorür iyonik bağlı bir bileşiktir ve katı halde elektriği iletmez, sıvı halleri veya sulu çözeltileri elektriği iletir. Karbondioksit zaten ametal atomlarından oluşan bir moleküldür. Dolayısıyla elektriği iletmez. İyot ametaldir, iletmez. Suyun yapısındaki elementlerin hepsi hidrojen ve oksijen ametaldir, iletmez. Ancak alüminyum metali katı halde de elektriği iletir. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki maddelerden hangisi sıvı halde atomlar arasında metalik bağ içermez? Sıvı halde atomlar arasında. Demir 2 oksite baktığımız zaman demir metal, oksijen ametal olduğu için yapıda iyonik bağ bulunur, metalik bağ bulunmaz. Tunç metalle metalin karışımıdır. Dolayısıyla sıvı halde metalik bağ bulunur. Bronz da yine metalle metalin karışımı. Alüminyum saf halde zaten bir metal elementi. Bakır da yine saf halde bir metal elementidir. Bu durumda cevap A seçeneğidir. Aşağıda verilen elementlerden hangisinin metalik bağı en kuvvetlidir? Metalik bağ kuvveti çapla ters orantılıdır. Bu durumda alüminyum, potasyum, kalsiyum, sodyum ve magnezyumun çaplarına göre sıraladığımız zaman çap soldan sağa doğru azalırken aşağıdan yukarıya doğru azalacaktır. Yani baktığımız zaman periyodik tabloda 3. periyot 3A grubu, 4. periyot 1A grubu, 4. periyot 2A grubu, 3. periyot 1A grubu ve 3. periyot 2A grubu olduğunu görüyoruz. Bu durumda en sağ ve en yukarıda olan alüminyum metalik bağı en kuvvetli olacaktır. Cevap A.
Aynı grupta bulunan X, Y, Z elementleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Z'nin atom çapı en küçük. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru çap artar. Bu durumda Z en yukarıdadır. X'in atom numarası Y'ninkinden daha büyükse X daha aşağıdadır, Y ortadadır. Buna göre X, Y, Z elementlerinin metalik bağ kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Metalik bağ kuvveti çapla ters orantılıdır. Çap arttıkça kuvvet azalacaktır. Bu durumda çapı en küçük olanın kuvveti en büyüktür. Z büyük, Y büyük, X sıralaması yapılır ve cevap B seçeneğidir. Yukarıda verilen maddelerin içerdiği kimyasal bağ türleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Karbon tetraklorür iki tane ametal atomu arasında oluşacağı için polar kovalent bağdır. Kalsiyum metal, oksijen ametal olduğu için iyonik bağdır. Magnezyum zaten metal atom olduğu için metalik bağ bulunacaktır. Bu durumda doğru seçenek D seçeneğidir. Aşağıda verilen maddelerden hangisi elektrik akımını elektron hareketiyle iletir? Elektrik akımını elektron hareketiyle ileten metallerdir. İyonik bağlı bileşiklerin sıvı halleri veya suda çözülmüş halleri iyon hareketiyle elektrik akımını iletecektir. Dolayısıyla seçeneklerde metal arıyor olacağız. Kalsiyum klorür katısı zaten katı halde elektriği iletmez. Bu bir iyonik bağlı bileşiktir. Potasyum klorür suda iyon hareketiyle elektriği iletir. Karbondioksit elektriği iletmez. Kovalent bağ olduğu için oksijen iletmez. Ancak kalay tabii ki metal olduğu için elektrik akımıyla iletecektir. Bu durumda cevap E seçeneğidir. Metalik bağ ile ilgili verilen genellemelerinden hangileri doğrudur? Metallerde elektron verme isteği arttıkça metalik bağ kuvveti azalır. Doğru bir tanımdır. Metalik bağ kuvveti arttıkça metalin erime noktası artar. Çünkü bağ ne kadar kuvvetliyse o kadar güç eriyecektir. Atom çapı arttıkça metalik bağ kuvveti azalır. Çapla kuvvet ters orantılı olduğundan. 3 öncül de doğrudur. Cevap E seçeneğidir. Aynı periyotta bulunan X, Y, Z metallerinin atom çapları arasındaki ilişki X büyük, Y büyük, Z şeklindedir. Aynı periyotta çap soldan sağa doğru azalırdı. Bu durumda aynı periyottaki elementlerin yerlerini belirleyelim. X daha solda, Y ve Z şeklinde yazdık. Bu metallerin aynı koşullarda erime noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olması beklenir? Çapla erime noktası arasında bir ilişki vardır tabii ki. Çünkü çap bağ kuvvetini etki eder. Ve bağ kuvveti ne kadar güçlüyse erime noktası da o kadar yüksek olacaktır. Yani çapla erime noktası ters orantılı diyebiliriz. Bu durumda çapı en küçük olanın bağ kuvveti en büyüktür. Dolayısıyla da erime noktası en büyük olacaktır. Ve sıralama Z büyük, Y büyük, X şeklinde olmalı. Cevap C seçeneğidir.
Periyodik sistemde yerleri belirtilen X, Y, Z elementleri için verilen yargılardan hangileri doğrudur? Erime noktası en büyük olan X'tir diyor. Erime noktası çapla ters orantılıdır. Verilen bileşiklerde soldan sağa doğru çap azalırken yukarıdan aşağıya doğru çap artar. Bu durumda X'in çapı en küçük olduğu için birinci öncül doğrudur. Metalik özellik en fazla Z'dir diyor. Metalik özellik yukarıdan aşağıya doğru artar ve sağdan sola doğru artar. Bu durumda en solda ve en altta olan Z'nin metalik özelliği en fazladır. Metalik bağ kuvveti en fazla olan Y'dir diyor. Metalik bağ kuvveti çapla ters orantılıdır. Dolayısıyla çapın en küçük olduğu metalde metalik bağ kuvveti en fazla olmalıydı. Yani X'inki olmalıydı. Bu durumda üçüncü öncül yanlış olduğundan cevap 1 ve 2 B seçeneğidir. Periyodik sistemde aynı periyotta yer alan A, B, C metallerinin erime noktaları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Aynı periyotta yer alan metaller için erime noktası çapla ters orantılı olacaktır. Çap ne kadar küçükse erime noktası o kadar büyük olur. Bu durumda erime noktası en büyük olan B'nin çapı en küçüktür. Daha sonra C, daha sonra A şeklinde aynı periyot üzerinde sıralama A, C, B şeklindedir. Atom numaraları arasındaki ilişki, atom numarası soldan sağa doğru artacağı için B büyük C büyük A'dır. Atom çapları arasındaki ilişki soldan sağa doğru çap azalacağı için A büyük C büyük B'dir. Metalik aktiflikleri arasındaki ilişki en soldaki metalin aktifliği en fazla olacağı için A büyük C büyük B'dir ifadesi doğrudur. Bu durumda cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.